Arkadaşlar ve gençler merhaba. DGS'ye 2 gün kaldı. Ben burada bugün sizlere KPSS, ALES, TYT, AYT ve DGS için matematik konusunda tavsiye edebileceğim kişilerden bir tanesi de Yasin Hoca. Yasin Hoca, niye Yasin Hoca diyorum? Şimdi bir öğrencinin, <clears throat> özellikle de bir öğrencinin analiz yeteneğini ölçebilen sorular getiriyor. Yani şimdi bir öğrenci mesela soruyu çözerken YouTube videolarında izlediğiniz zaman soruyu çözerken nerede, nasıl yapacağını, nerede mantık hatası oluşturabileceğini, çözerken nelere dikkat etmesi gerektiğini çok iyi analiz edebilen bir hoca. Videolarını izledikten sonra mutlaka ve mutlaka kamplarına katılmanızı ve kitaplarını almanızı tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum hem de. Başka bir kaynakta tabii ki çalışıyorsunuz, beceriyorsunuz ama ben bu sene birçok kaynağa da baktım. Yasin Hoca'yı tek geçiyorum. Yani bu konuda hani derler ya bir altılı yarışında en iyi atı tek geçerler diye. Aynı o şekilde matematikte tek geçiyorum. Bunun sebeplerinden bir tanesi de nedir? Yasin Hoca'nın bir matematik sorusunda anlamadığı noktaları ya da çözmeye çalışırken yaptığı mantık hatalarını ki mantık hataları yani iyi bir sayısalcı için, orta seviye bir sayısalcı için mantık hatası çok önemli. Nereden analiz yapacağını, nasıl yapacağını veya yaparken de nelere dikkat etmesi gerekiyorken işlem hatasındaki hatalar veya anlamadığı ya da bir noktaya geliyorlar, bir işlem yapıyorlar ama o noktadan sonra bir yorum yapacak ve o yorumdan sonra sonuca ulaşacaklar. İşte oradaki mantık muhakemesini çok iyi öğreten bir hoca. Yasin kardeşim bu şekilde. Özellikle ben tekrardan sınava girecekler TYT belki emekli olmuştur, eğitime devam etmek istiyordur. Hani yaşı büyükler. Benim yaşım 44 ama yaşı ileride olanlar için diyorum. Yani bu 30-35 yaşında da DGS'ye girenler var. Çünkü hayat boyunca ön lisans bitirmiştir. Nereden ne noktaya geldiğini görmüştür veya daha üste gelmiştir. Burada bunu tartışmak istemiyorum. Mühendisliğe gidecektir. Özellikle mühendisliğe hazırlanan ve sayısal yöndeki bölümlere hazırlanan, fen, fizik, kimya bölümlerine hazırlanan kişilere sayısalda matematik konusunda Yasin Hoca'yı tek tavsiye ediyorum. Tek geçiyorum yani.
Şimdi soruların analizlerini yaptıklarında Yasin Hoca benzer soruların biraz daha değişiklerini yapıp çözmeye çalışıyor. Çözerken de bakın dikkat ederseniz diğer hocalarla da iyidir tabii ki hocalarımız da çözerken hep aynı analizleri yapıyorlar. İşte bir daire veriyor mesela sayısal mantıkta vesaire gibi problemlerde daire veriyor. İşte %20 açı, işte burası 5x, burası 2x. Oradan kalan kısmı ne kadardır? Satılan kısmı veya hikayeye göre şu şunu yapmıştır. Şuradan şu kadar kalıyordur. Şu grafikte şu sütun verilmiştir. Bu kadar harcanmıştır, bu kadar kalmıştır gibi gibi hikayeli sorularda özellikle o Yasin Hoca nereden neyin yapılacağına bakın diyor. Bu şuna şunu diyoruz işte, atıyorum 4x kalan 4x eksi 200, işte sütununa bakıyorsun diyorsun 200, bu da satılan, bunun dışındaki kalan. İşte orada hikayeyi ne diyor? Yaz diyor. Bak videoları izlediyseniz YouTube videolarını mutlaka izleyin. Orada diyor ki yaz diyor. Yani yazarak çalışmak çok önemli arkadaşlar. Özellikle de yaşı ileride olan kişiler tabii temelden sayısalı vardı. 15-20 sene önce veya 10 sene öncesine sayısal ama unutmuş olabiliyorlar bazı pratikleri. İşte Yasin Hoca burada bunu şey yapıyor. O pratikleriyle birlikte kapatıyor. Yani o mantığı kurma muhakemesine çok iyi ifade eden bilen bir hoca. Analizleri, soru analizlerini çok iyi yapabilen bir hoca. Sorulara da birebir çıkmıştır. O yüzden matematik konusunda yani ben yüksek netle bak açıkça söyleyelim. Ya DGS olsun, KPSS olsun veya yüksek lisans doktora yapacaksınızdır. Ya 5 sene geçmiştir, halde süresi 5 seneydi. Doktora yapacaksınız. Hiç fark etmez. Matematik çözmek istiyorum diyorsanız Yasin Kara. Başka yok. Başka bir şey değil. Hani hiç mesela çalışıyorsunuz, yoğun oluyor vesaire. Hiç açın abi kampı mutlaka satın alıyorsunuz. Kampı izliyorsunuz. Kamptan kalan hafta sonları vesaire YouTube'daki videolarına da bakabilirsiniz. YouTube'daki videolarına öncelikle onlara bakın. Ondan sonra kampı alın diyorum. Hepsine bakmanıza gerek yok. Zaten kampta daha detaylı anlatıyor. Kampı mutlaka alıyorsunuz. Yani kamp dedikleri veya onun çalışmaları var. Ya Yektugmat sitesi var bir tane. İlders Yektumat. Kendi sitesinde de reklamını yapıyor. Zaten linkini de veriyor. Oraya gidiyorsunuz, kayıt yapıyorsunuz ve oradaki şeyleri alıyorsunuz. Hangi bölüme gireceğiz? KPSS mi, ALES mi, TYT mi, AYT mi? Orada mutlaka kampları ve oradaki yapılan şeyleri alıyorsunuz. Emin olun ki bir yani o soruları hazırlıyor ya. O, yani bir soru ya bir deneme 10 liraya 15 liraya falan geliyor. Bir iki ekmek parasına geliyor yani açıkça söyleyeyim. Bunlar hiç para bile değil.
Ve adam tek diyeceğim bir şey var. Adam çok liyakatli bir adam. Yani harbiden işini dürüst yapıyor adam. Hani para yani öyle de mesela bu işi ticarete dökeyim yapayım falan ben kazanayım değil. Adamın çok şey değil yani. Ben açık kendimden söyleyeyim. Yani ben bundan çok para kazanayım bilmem ne öğrenci ne yaparsa yapsın değil. Adam emeğini koyuyor ortaya. Ben bu adama çalıştıracağım. Çok affedersin. En aptal adama kadar en aptal adama bile bu işi öğreteceğim diyor adam. Yani öyle bir adam. Çok da takdir ettiğim bir insan. Çok güzel ruhlu bir insan. Bunu nasıl anladım? Ben 9,5 yıldır ceza mahkemelerindeyim, uzlaştırmadayım. Uzlaştırma ve şeylerini yapıyorum. İnsan sarrafı oldum iyice. Yani hiç tanışmadığım adamın yüzünü görsem, konuşmalarını falan duysam ne olduğunu, ruhunu bile anlayabiliyorum. Ama Yasin Hoca birebir öğrenciyle ilgileniyor. Birebir öğrenci. Adam nerede hatalar yapıyor? Hocam diyor ben buradan üçgen geometri soruyor. Ben buradan psikoloji buldum ama neyi buldum? Mesela orada muhteşem üçlü dediğiniz işte <laughs> kenar ortay açılar 90 derecesi kenar ortayı ikiye bölüyor. Kenar ortay da eşit oluyor. Muhteşem üçlü olayını falan göremiyor. Adam orada neyi nasıl yapacağını analiz ediyor. Öğrencinin eksiklerine göre yönlendirip o eksikleri kapatıyor. Öyle mükemmel böyle. Hani bu adam kampları alsın, kitaplarını alsın, çöz, yap, izlesin, çözsün soruları, tamam mı? Abi hani bu mesela TYT'de 40 tane nette adam en az 25-30 tane bu en aptal adama diyorum yani. Hani hiç anlamayan sözelci, yani sözelci arkadaşlar bir şey demiyorum da hani hiç bilmeyen, uzun zamandır çalışmayan bir adam bile 25-30 nette aşağı yapmaz. Açıkça söylüyorum ben. Çalışıyorsa daha fazla da yapar. Ben tekrar ve tekrar söylüyorum. Yasin Hoca'nın kamplarını mutlaka alın. Yektugmat sitesini ziyaret edip oradan mutlaka da kazanımlarını elde edin. Hayatta pişman olmayacağız. Dershaneye de şudur budur. Başka özel hoca mesela hiç gerek yok. Yektugmat. Sadece o. Alın kampını, izleyin evinde bilgisayarınızda izleyin. Alın kitaplarını çözün. Girin sınava. Ondan sonrası kolay. Hepinize bol şans diliyorum. Dediğimi uygularsanız da başarılı olabileceğini düşünüyorum. Herkes istediği yeri kazanması dileğiyle. İyi günler.